Arkadaşlar dışarıya arabamı götürmüştüm. Ne arabası, jipimi götürmüştüm. Bir tane jip diye bir oyuncağım var. Arkadaşlar onu dışarıda unutmuşum. Kızlarla futbol oynuyorduk, unutmuşum vallahi. Kötü oldu bu. Yapacak bir şey yok eğer kaybedersek. Haydi bu. Baya başlayalım. Neredeymiş bakalım. Hemen. Burada da yok. Neredeymiş? Neredeyim? Abla, Miraçların kapısını bir çalalım mı? Ben en son Miraç'a bırakmıştım. Miraç belki eve götürmüş olabilir, yarın verir. Para annesi.
Tamam o zaman yürü.
Gel Miraçlara bir gidelim. Ne? Gel Miraçlara bir gidelim. Ya. Diye gidelim. Evet, teşekkür ederim. <laughs> Neyse ben Miraçlara sorup geliyorum.
Tamam ben gidiyorum.
Dur. Bekle ya, beni niye yalnız bırakıyorsun? Beni yalnız bırakma. Ama şurada kalsan. Evet. Bu videoda hiç kimseye göstermeyeceğiz. Hadi. Bakın benim elimi görebilirsiniz ama. Bir şey diyeceğim. Benim bir tane araba kalmıştı. Miraç'a sahip çık diye vermiştim. Onda mı mavi?
Evet burada.
Alabilir miyim onu?
Tam Miraç Yunus'un arabasını ver. Dedim kapıya bırakmıyor. Gel gel camdan ver. Gel dışarı çıkma gel. Miraç gel camdan ver.
Neyse dur.
Seni buraya bekliyorum. Ben de bakacağım.
Alabilir miyim? Teşekkürler Miraç. Bekle abla. Evet arkadaşlar bu kadardı. Birazcık gösteremem ama hadi koşalım. Haydi görüşürüz. Şu kapıyı da kapatalım. Haydi görüşürüz ve bay bay. Neyse arkadaşlar en azından eve gidene kadar bir çekerim.
Hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Burada, gece burada. Abla Azra sana gıcık oluyormuş.
Hangi Azra?
Arka sokaktaki Azra.
Nerede?
Arkadaşımlarmış.
Nerede Yunus Emre?